Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber kitap aldık.
<laughs> Evet, ne aldık Ayaz Asaf?
Su dökünce boyanan kitap.
Evet çocuklar, kağıtları da israf etmemek için. Çünkü boyama yaptığımız zaman yırtıyoruz, çöpe atıyoruz, yırtıyoruz, çöpe gidiyor, yırtıyoruz. Hep ısraf ve kağıtları daha fazla israf etmemek için böyle bir kitap almaya karar verdik.
Bak burada hayvanlar var. Hayvanlar olan
Bunu boyadığımız zaman suya tutunca yıkayabiliyoruz.
Evet, sonra kurtulabiliyoruz.
Sonra tekrar kullanıyoruz, tekrar kullanıyoruz ve tekrar kullanıyoruz çocuklar. Çok güzel değil mi ya?
Arkadaşlar bakın bu çok eğlenceli.
Şeyle de kullanabiliyoruz. Kuru boyalarla da kullandığımız zaman silgiyle sildiğimiz zaman çıkıyor. Şimdi sizlerle denemek istiyoruz bunları çocuklar. Şöyle çevirelim. Burada tatlı köpeklerimiz var.
Evet.
Kitap böyle açılıyor arkadaşlar. Bakın burada da söylüyor. Boya, yaz, çiz, yıka, sil. Tekrar tekrar kullan. İngilizcesi Funimat.
Arkadaşlar bakın burada hayvanların emiyorlar, yumurtaları yiyorlar.
Evde, okulda, tatilde her yerde kullanabilirsiniz bunu. Bak burada da adını, soyadını, adresini yazacaksın. Şimdi biz kalemleri açalım. Sizlerle hangi sayfaya boyayalım çocuklar?
Ahtapot.
Ahtapotu mu boyayalım? Yoksa bu dinozorları mı boyayalım? Yoksa bu kedileri mi boyayalım?
Yumurtayı da boyalım. Kedi.
Kedileri mi? Tamam, kedilerle deneyelim bakalım. Bunu mu boyayalım? Şimdi bunu boyayacağız çocuklar. Aa, bu boyamıyor Ayaz. Başka kalem ver bize. <laughs> Ayaz bize boyamayan kalemini vermiş. Bakalım bu boyuyor mu? Evet, bu boyuyor. Şimdi bu tatlı kediyi boyayacağız böyle. Sonra yıkayalım bakalım. Çıkacak mı gerçekten? Ay çok güzel oldu, mavi mavi. Hiç taşırmadım tek elimle.
Kertenkele.
Tek elimle yapıyorum. O kedinin gözlerine ne olmuş öyle ya? <laughs>
Anne şuna bak.
Evet, hadi.
Kertenkele.
Hadi şimdi yıkamaya gidelim mi?
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Çocuklar biz yıkamaya gitmeden bir ıslak mendille deneyelim dedik. Islak mendille bile çıkıyor. Bakar mısınız?
Baksanıza.
Ayaz bir daha gösterelim video açıkken.
Arkadaşlar ne güzel.
Sen de başka bir şeyle boya.
Acaba ıslakken boyuyor mu?
Yok, ıslakken boyamaz. Biraz kurusun sonra. Şunu deneyelim bakalım. Ya da şu büyüğü.
Sonra buraya su dökelim. Balık.
Tamam. Şimdi Duhan Yaz o balığı boyayacak. Taşırmadan boyadın mı? Neyse olsun. Taşırmadan bir dahakine. Şimdi Ayaz Asaf. Deniyoruz çocuklar, bakın size. İsterseniz yıkayabilirsiniz.
Tamam duvar bırak.
Ben bir daha hepsi ıslanmasın sayfaların diye. Bakın.
Ben yapacaktım.
Tamam Ayaz Asaf, sen sayfayı tut. Ben bunu sileyim, sonrakini sen sil.
Al.
Gördüğünüz gibi tertemiz oldu çocuklar. Silin silin kullanın. İsraf yapmayalım. Kağıtlarımıza, ağaçlarımıza yazık.
Dur ben şunu boyayayım.
Suyu, kağıtları, ormanlarımızı Ayaz Asaf da denemek istedi çocuklar. Ayaz Asaf da deneyecek şimdi. Ay Ayaz Asaf harika boyuyorsun yalnız ya. Bakar mısınız?
Öbür ayağını da.
Hiç taşırmıyor abin, gördün mü? Süpersin.
Miyav miyav diyorlar.
Süpersin, süpersin, süpersin.
Aslan. Aslan. Gösterine ne olmuş?
Evet, harika.
Arkadaşlar şimdi ben de bunu boyayacağım.
Ayaz Asaf çok dikkatli boyuyor arkadaşlar. Süper, hiç taşırmadı. Ayaz Asaf zaten sileceğiz onu şimdi.
Arkadaşlar şimdi ben bunu boyayacağım.
<laughs> Sadece kafasını boya yeter bence.
Arkadaşlar şimdi ben de bunu boyayacağım.
Sonra daha dikkatli boyarsın.
Arkadaşlar şimdi ben de bunu boyayacağım. Arkadaşlar şimdi ben de bunu
Durdu mu?
Hepsini mi boyayacaksın?
boyayacağım. Evet. Arkadaşlar şimdi ben de bunu
Bence silelim, yeterli.
Tamam, ben
boyayacağım.
Ben tutayım, sen sil.
sileyim bari.
Evet. Harika ya. Çok güzel bir kitapmış. Ben bayıldım buna. Şuralarını da sil. Buraları da ıslandı. Gördüğünüz gibi.
Hayır şuna bak.
Evet. Kitabı beğendiyseniz sizler de alabilirsiniz.
Şimdi onu da ben boyayacağım.
Hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kapağını Allah buraya bakalım.
Bunun kapağını ne yaptım?